Fidan Hatun,
Buyur ağam.
ısmarladığın eşyaları getirmiştim. Kusura bakma ancak vakit bulabildim. Al bakalım beğenecek misin?
Ne kusur ağam. Beni ihya ettiniz.
Hayır. Hadi sen işine git. İşinin başına. Nilüfer Hatun. Ne bu hal?
Birden çok üşüdüm ağam. Titriyorum.
Eyvah! Hastalanıyor musun yoksa?
İyiyim iyiyim. Meraklanmayın. Üzerime kalın bir şeyler alsam geçer.
Ne? Ne hadi git.
Gitmem lazım.
Ay maşallah. Ceylan gibi sekiyor tillahi. Kim var orada?
Benim ağam.
Hayırdır Fidan Hatun?
Ağam, size şöyle layığıyla bir teşekkür etmek istemiştim. Ne yapayım, ne yapayım diye düşündüm. Ağamın gidip omuzlarını ovayım dedim.
Hmm.
Malum, Sümbül ağam çok yoruluyor. Haremin bütün işi, gerginliği sizin üzerinizde. Taşınır yük değil vallahi. Allah kudret versin.
Öyle kız. Versin. Kudret versin. Ay. Canımı acıttın. Yeter bu kadar. Benim gidip prensese bakmam lazım.
Aa! <laughs> Nereye ağam? Daha yeni başladık. Sen uzan hele şöyle.
Hmm.
Hı?
İyi. Uzanınca da öyle yapma, acıtma.
Tamam tamam.
Hmm. Oh, ellerin dert görmesin Fidan Hatun. Pamuk gibi oldum tillahi. Oo. Ne olmuş bana böyle? Ay Fidan Hatun ne yaptın bana? Ay sızıp kalmışım. Ah, her tarafım tutulmuş.
Ağam! Ağam! Sümbül ağam? Hayırdır, nereye?
Prensese bakacaktım. Sen ne yapıyorsun gecenin bu vakti burada?
Karnım çok acıkmıştı. Mutfağa gittim ama kapalı. Şeker ağa da gitmiş.
Ay yavrum, yazık sana. Ha.
İçim ezildi ağam. Zahmet olmazsa bana yiyecek bir şeyler verebilir misiniz?
Ben seni aç bırakır mıyım hiç? Sen burada bekle, ben prensese bakıp geleceğim.
Ne olur bekletmeyin beni ağam. Zaten zar zor çıktım. Hürrem Sultan uyanır maazallah.
İyi madem. Gel benle, benim yemişlerimden olacaktı, bakarız. Hmm. Gece gece ne acıkması bu?
İşten güçten akşam yemeğini kaçırmışım.
Hmm. Aman diyeyim, yemene içmene dikkat et. Hastalık kol geziyor ona göre.
Alakanıza teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Afiyet bal şeker olsun.
Sümbül Ağa!
Daye Hatun emret.
Ne yapıyorsunuz siz burada?
Ee, Şehzade Selim huzursuz. Süt almaya gelmiştim. Sağ olsun Sümbül Ağa da mutfağı açtı bana.
Evet.
Sıcak sütüm var. Ben hemen katayım.
Gündüzden niye tedarik etmediniz?
Fark etmedim bittiğini.
Bal da katayım içine.
Hadi oyalanma git. Şehzademiz beklemesin.
Daya hatunum lokum ye, taze taze olsun.
Sümbül Ağa, hareketlerine dikkat et. Tehlikeli sularda yüzüyorsun, ona göre.
Ben senin
Dön odana. Git. Gecenin bu vakti dolaşma ortalıkta.
Al.